Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle sekizinci sınıf Peygamberimizin Hayatı ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız açık uçlu sorulardır. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar, Medine Sözleşmesi Medine'de hicretten sonra Müslümanlar ve Yahudiler arasında imzalanmıştır. Bu sözleşme farklı inanç ve kabilelerden insanların huzur içinde bir arada yaşamasını sağlayan bir anayasadır. Bu anlaşmanın maddelerinden üç tanesini yazınız. Yazalım arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar, Medine'ye dışarıdan bir saldırı olursa her iki taraf da aynı şekilde karşılık verip birlik olacaktır. iki. İki taraf arasında bir anlaşmazlık olması durumunda hakem Hazreti Muhammed olacaktır. Ve üç. Medine'de yaşayan herkes eşit haklara sahip olacak ve eşit vatandaş olarak görülecektir. iki. Peygamberimiz toplumda işi ehline vermeyi tercih eder ve böyle hareket edilmesinde Müslümanlara tavsiye ederdi. Peygamberimizin emaneti ehli Peygamberimizin emaneti ehline teslim etmesine dair bir örnek yazınız. Osman bin Talha Mekkeli olup cahiliye döneminde Kabe'nin anahtarının muhafazası görevini yerine getirmiş kişiydi. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadet etmek için kendisinden Kabe'nin kapısını açmasını istemiş ancak izin vermemişti. İşi ehline vermenin gerektiğini bilen Peygamberimiz Mekke fethedildikten sonra da Kabe'nin anahtarının muhafazası görevini yine Osman bin Talha'ya vermiştir arkadaşlar. üç. Allah Resulü Medine'ye hicret ettikten sonra ilk iş olarak mescit yaptırdı. Bu mescidi ibadetgah olarak kullanılması haricinde değişik fonksiyonlar da vardı. Bu fonksiyonlardan dört tanesini yazınız. Arkadaşlar birincisi eğitim gören bir okuldu. Davaların görüldüğü bir mahkemeydi aynı zamanda. Savaş sırasında yaralıların tedavi gördüğü bir hastane ve şehir dışından gelenlerin ağırlandığı bir misafirhaneydi. dört. Peygamberimizin çalışma hayatında uyguladığı bazı ahlaki kurallar vardır. Bu kuralları tüm Müslümanların da tatbik etmelerini istemiştir. Bu kurallardan dört tanesini yazınız demiş. Birincisi arkadaşlar, ölçü ve tartıda hile yapmamak, kul hakkına dikkat etmek, işini en iyi şekilde yapmak ve çalışana hakkını zamanında vermektir. Beşinci ve son soru arkadaşlar, göğü Allah yükseltti ve mizanı o koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Bu ayet kapsamında Peygamberimizin çevre bilinci kazandırmak için yaptığı uygulamalardan üç tanesini yazınız. Birincisi arkadaşlar, ortak kullanım alanlarının temizliğine son derece dikkat etmiştir. Hayvanlara kötü davranılmasını yasaklamış, bu şekilde davranan kişileri de gördüğünde uyarmaktan çekinmemiştir. Medine'nin çevresinde koruluk olarak ilan ettiği alandan ağaç kesilmesini ve dalların kırılmasını yasaklamıştır. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.